Merhaba arkadaşlar. Bugün sekizinci sınıfın ilk ünitesi olan Mevsimler ve İklim ünitesinden bahsedeceğiz. Mevsimler ve iklim ünitesinde bilmemiz gereken temel kavramlarımız var. Önce bunları oturtup daha sonra üzerine bol bol soru çözdüğünüz zaman bu ünite hakkında bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Şimdi bilmemiz gereken temel kavramlardan şöyle bahsedecek olursak. Şekil üzerinde öncelikle kutup noktalarımı bilmem gerekiyor. Üst taraftaki yani kuzey yarımküredeki noktamın adını kuzey kutup noktası olarak bileceğim. Ve alt noktadaki yani güney yarımküredeki kutup noktasının adını ise güney kutup noktası olarak bilmem gerekiyor. Dünya arkadaşlar böyle düz bir şekilde değil de her zaman dönüşünü böyle eğik bir şekilde yapıyor. Bu eğikliğe de <clears throat> eksen eğikliği adını veriyoruz. Bu eğiklik yirmi üç derece ve yirmi yedi dakikalık bir açıya sahip. Bu açıyla dönüyor. Tabii ki bu açıyla dönüşünün de belli sonuçları var. Örneğin eksen eğikliğiyle döndüğü için mevsimler oluşuyor. Bu eksen eğikliğiyle dönüyor ama her zaman eksen eğikliğiyle döndüğünü bileceğim. Yani dünya hangi konumda olursa olsun bu eğik, eksen eğikliğini her zaman için koruyor. Örneğin şu şekil üzerinde inceleyecek olursak, buradaki tarihime ben buradaki konumuma yirmi bir Mart dersem, yirmi bir Haziran, yirmi bir Eylül değil yirmi üç Eylül ve yirmi bir Aralık diyeceğim. Bu yirmi üç Eylül'ü karıştırmıyorsunuz arkadaşlar. Diğer üçü yirmi bir ancak Eylül'de ise yirmi üç. Bunun da sebebi Şubat'ın yirmi sekiz çekmesiyle alakalı özel bir durum olarak bileceğiz. Şimdi öncelikle ben Türkiye olarak hangi yarımküredeyim? Bunu bilmemiz gerekiyor. Üst tarafın kuzey yarımküre olduğunu, alt tarafın güney yarımküre olduğunu biliyoruz. Biz Türkiye olarak kuzey yarımkürede yer alıyoruz ve kuzey yarımkürede olmamızın da belli sonuçları var. O zaman ben yirmi bir Mart'ta kuzey yarımkürede olarak hangi mevsimi yaşıyorum? İlkbahar, ilkbaharım başlıyor. yirmi bir Haziran'da ben kuzey yarımkürede olarak hangi mevsimi yaşıyorum? Yaz mevsimini yaşıyorum. yirmi üç Eylül'de kuzey yarımküredeyim. Sonbaharı yaşıyorum. yirmi bir Aralık'ta kuzey yarımkürede kış mevsimini yaşıyorum. Yani bizim yaşadığımız ülkenin özelliklerinden yola çıkarak ben hangi tarihte hangi mevsimi yaşıyorsam diğer yarımküreyi de ona göre isimlendirmemiz gerekiyor. Güney yarımkürede biz o zaman sonbahar mevsiminin yaşandığını göreceğiz. Biz ilkbahar yaşıyoruz, güney yarımküre sonbahar yaşıyor. Biz kuzey yarımkürede yaz yaşarken güney yarımküredeki ülkeler kış mevsimini yaşıyor olacak. Güney yarımküre ilkbahar, Ve güney yarımkürede yaz yaşanıyor olacak. Yani biz ne yaşıyorsak bizim zıt mevsimimizi güney yarımküre yaşıyor. Onun dışında yirmi bir Haziran yani yazın. Yazın ben en uzun gündüzü yaşarım. Kimim ben? Türkiye, yani kuzey yarımküredeyim. O zaman ben en uzun gündüzü yaşıyor, yaşıyorsam en kısa gündüzü de güney yarımküre yaşayacak. Şöyle düşünün, yazın e, sabahtan akşama kadar gezdiniz gezdiniz hala hava kararmadı. Çünkü neden? Ben o kadar uzun bir gün yaşıyorum ki yazın o kadar e, günler uzun ki bir türlü akşam olmuyor. Ama kışa gelin. Kışın da hemen erken, erkencecik hava kararıyor. Saat beşte, dört buçukta, beşte hava kararıyor. Daha sonra akşam bitmek bilmiyor. Yani o zaman ben yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de ne yaşıyorum? En uzun gecemi yaşıyorum. Kendi hayatınızdan yola çıkın arkadaşlar. Kuzey Yarımküre ise o zaman en kısa geceyi yaşıyor. Her zaman Kuzey Yarımküre'yi bilip e, Güney Yarımküre'yi ona göre isimlendirmemiz gerekiyor. Peki biz neden yaz mevsimi yaşıyoruz, neden kış mevsimi yaşıyoruz? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi ben yaz mevsimi yaşıyorsam güneş ışınları benim bulunduğum yere dik veya dike yakın açılarla gelir. Bu ne demek? Yani doksan derece veya doksan dereceye yakın açılarla bana gelir güneş ışınları. O zaman ben yaz mevsimini yaşarım. Kış mevsimini yaşıyorsam bana güneş ışınları gelmiyor mu demek? Hayır, yine geliyor. Ancak dik veya dike yakın değil de daha eğik açılarla geliyor. O zaman ben burada kış mevsimi yaşamış oluyorum. Bu bir deney sorusu arkadaşlar. Soru olarak da karşınıza çok çıkar test kitaplarında. Burada termometreyi dik tutmuşuz, burada eğik tutmuşuz. Bunun bize nasıl bir farkı var? Bunu da şöyle ifade edelim. Dik geldiği için bu el fenerini güneş gibi düşünün. Işınlar dik bir şekilde geliyor. Dik bir şekilde gelirse bu termometre daha sıcak bir değere sahip olacak. Kimden? Buradakinden. Çünkü buraya güneş ışınları, yani el fenerinin ışınları daha eğik açılarla geliyor. Çünkü termometre eğik bir açıda duruyor. O zaman buradaki değer daha sıcak olması gerekiyor buradaki değerden. Bir de şunu etkiliyor. Güneş ışınları dik bir şekilde düşerse Aydınlattığı bölge bu şekilde olursa eğer, eğik bir şekilde düştüğünde aydınlattığı bölge böyle oluyor. Bu ne demek? Yani ben dik bir şekilde alırsam ışınlarımı daha az bir bölgeyi aydınlatıyorum. Tamam, ama daha çok ısıtıyorum. Yani burada ölçtüğüm sıcaklık daha yüksek oluyor. Ama buraya geldim, eğik ışınlarla geldim. O zaman daha büyük bir bölgeyi aydınlattım. Ancak sıcaklığım daha düşük oldu. Bunu da birim yüzeye düşen ışık miktarı olarak ifade etmemiz doğru olur. Bir diğerine gelecek olursak arkadaşlar, hava olayları. Hava olayları, öncelikle rüzgarın oluşumundan bahsedeceğim. Bu çok kafa karıştırıcı bir e, olay olarak karşınıza çıkıyor. En azından size öyle geliyor. Bunu biraz basitleştireceğim. Benim için sadece bilmeniz gereken şu: Isınan hava yükselir. Bu ifadeyi bildikten sonra her şeyi yerleştireceğiz yerine bir tablo gibi. Bu taraf sıcak hava, bu taraf soğuk hava olduğunu düşünürsek. Isınan hava yükselir dedik. Isınan hava yükselirse buradaki hava tanecikleri yukarıya çıkacaklar. Yukarıya çıktıkları zaman ne olacak? Isınan hava yukarıya çıktı. Diğer hava, yani soğuk hava aşağıya indi. Şimdi burayı şöyle bir tablo gibi düşünmenizi istiyorum. Şöyle çizdim. Bu şu demek oluyor. Şimdi boş kalan sıcak kısımda burası, soğuk kısımda burası. Şimdi alçakta olan burası. O zaman ben alçakta olan yere alçak basınç yazabilirim. Burası da yüksekte olan kısım. Buraya da geldim, yüksek basınç yazdım. Bu tabloyu yerleştirmeniz şu ifadeyi bildikten sonra gayet kolay olacak. Soğuk hava, biz nasıl ki soğukta böyle e, büzüşürüz, böyle kendi içimize kapanırız. Yani yoğunluğumuz fazla olur. İşte soğuk havada yoğunluk fazla. Ancak sıcak havada nasıl genişleriz, böyle gevşeriz? Yani yoğunluğum daha az olur ibaresini kullanacağız. Rüzgarın oluşumu her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru gelişecek. Diğer bir ifadeyle soğuk havadan sıcak havaya doğru ifadesini kullanabiliriz. Rüzgarın oluşumunda bilmeniz gereken bunlar arkadaşlar. Ee, onun dışında çiğ ve kırağı olayı var. Resimleri karıştırılan şeyler olduğu için bunları özellikle verdim. İsimleri de karışıyor. Ama karışmasın çünkü bu kar gibi gözükenler kırağı. K harfinden aklınıza gelsin. Diğeri de çiğ zaten e, soğuk nesnelerin üzerinde oluşan hava olayı olarak ifade edeceğiz. Bunun dışında bilmeniz gereken yağmur, Kar, sis, dolu gibi ifadeler öğreneceğiz. Yağmur biliyorsunuz ki su halinde, buhar halinde inen bir hava olayı. Kar yine K'den aklımıza geliyor. Kristaller halinde. Sis havada e, su buharlarının asılı kalma durumu ki yeryüzünde gerçekleşen bir durum. Çünkü siz yürürken bile çok sisli bir havadaysanız eğer sisten önünüzü görememe ihtimaliniz var. O zaman yeryüzünde gerçekleşen. Dolu da e, yağmurun aniden, anahtar kelimem aniden, aniden donması sonucu sonucu oluşan hava olayım. Bunları bu şekilde bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.